Herkese merhabalar, ben Cem. Bugün 2021 Golden Globe adaylarını size açıklayacağım ve tıpkı bir ödül töreni gibi bu sunuculuğu yapacağım size ve kendi kazananlarımı açıklayacağım. Orijinal ödül töreni 2021 1 Mart'ta Kaliforniya'da, Amerika'da olacak. Biz İstanbul, Kadıköy, Türkiye'den sesleniyoruz. Bir hafta öncesinden. Bakalım adaylar hangiler ve ben o adaylardan hangilerini kazanan olarak görüyorum. Hadi hazırsak ilk kategoriyle başlıyoruz efendim. Drama dalında en iyi film adayları: The Father, Mank, Nomadland, Promising Young Woman, The Trial of the Chicago Seven. Benim kazananım The Father. Komedi ya da müzikal dalında en iyi film adayları: Borat, Subsequent Movie Film, Hamilton, Music, Palm Springs, The Prom. Benim kazananım Hamilton. Drama dalında en iyi erkek oyuncu adayları: Riz Ahmed, Sound of Metal, Chadwick Boseman, Ma Rainey's Black Bottom, Anthony Hopkins, The Father, Gary Oldman, Mank, Tahar Rahim, The Mauritanian. Benim kazananım Gary Oldman, Mank. Drama dalında en iyi kadın oyuncu adayları: Viola Davis, Ma Rainey's Black Bottom, Andra Day, The United States vs. Billie Holiday, Frances McDormand, Nomadland, Carey Mulligan, Promising Young Woman, Vanessa Kirby, Pieces of a Woman. Benim kazananım Frances McDormand, Nomadland. Komedi müzikal dalında en iyi erkek oyuncu adayları: Sacha Baron Cohen, Borat Subsequent Movie Film, James Corden, The Prom, Lin-Manuel Miranda, Hamilton, Dev Patel, The Personal History of David Copperfield, Andy Samberg, Palm Springs. Benim kazananım James Corden, The Prom. Komedi müzikal dalında en iyi kadın oyuncu adayları: Maria Bakalova, Borat Subsequent Movie Film, Kate Hudson, Music, Michelle Pfeiffer, French Exit, Rosamund Pike, I Care A Lot, Anya Taylor-Joy, Emma. Benim kazananım Kate Hudson, Music. En iyi yardımcı erkek oyuncu adayları: Sacha Baron Cohen, The Trial of the Chicago Seven, Daniel Kaluuya, Judas and the Black Messiah, Jared Leto, The Little Things, Bill Murray, On the Rocks, Leslie Odom Jr., One Night in Miami. Benim kazananım Bill Murray, On the Rocks. En iyi yardımcı kadın oyuncu adayları: Glenn Close, Hillbilly Elegy, Olivia Colman, The Father, Jodie Foster, The Mauritanian, Amanda Seyfried, Mank, Helena Zengel, News of the World. Benim kazananım Glenn Close, Hillbilly Elegy. En iyi yönetmen adayları: Emerald, Promising Young Woman, David Fincher, Mank, Regina King, One Night in Miami, Aaron Sorkin, The Trial of the Chicago Seven, Chloe Zhao, Nomadland. Benim kazananım David Fincher, Mank. En iyi senaryo dalındaki adaylar: Promising Young Woman, Mank, The Trial of the Chicago Seven, The Father, Nomadland. Benim kazananım Mank. En iyi orijinal şarkı dalındaki adaylar: Fight for You, Judas and the Black Messiah, Hear My Voice, The Trial of the Chicago Seven, IOC, The Life Ahead, Speak Now, One Night in Miami, Tigris and Tweed, The United States vs. Billie Holiday. Benim kazananım Speak Now, One Night in Miami. En iyi animasyon film adayları: The Croods: A New Age, Onward, Over the Moon, Soul, Wolfwalkers. Benim kazananım Soul. Yabancı dilde en iyi film adayları: Another Round, Danimarka; La Llorona, Guatemala; The Life Ahead, İtalya; Minari, Amerika; Two of Us, Fransa. Benim kazananım Another Round, Danimarka. Drama dalında en iyi dizi adayları: The Crown, The Mandalorian, Ozark, Lovecraft Country, Ratched. Benim kazananım The Mandalorian. Drama dalında en iyi kadın oyuncu adayları: The Crown, Olivia Colman, Killing Eve, Jodie Comer, The Crown, Emma Corrin, Ozark, Laura Linney, Ratched, Sarah Paulson. Benim kazananım Ratched, Sarah Paulson. Drama dalında en iyi erkek oyuncu adayları: Jason Bateman, Ozark, Josh O'Connor, The Crown, Bob Odenkirk, Better Call Saul, Matthew Rhys, Perry Mason, Al Pacino, Hunters. Benim kazananım Al Pacino, Hunters. Komedi müzikal dalındaki en iyi dizi adayları: Emily in Paris, Ted Lasso, The Flight Attendant, Schitt's Creek, The Great. Benim kazananım Emily in Paris. Komedi müzikal dalında en iyi kadın oyuncu adayları: Lily Collins, Emily in Paris, Kaley Cuoco, The Flight Attendant, Elle Fanning, The Great, Catherine O'Hara, Schitt's Creek, Jane Levy, Zoey's Extraordinary Playlist. Benim kazananım Elle Fanning, The Great. Komedi müzikal dalında en iyi erkek oyuncu adayları: Don Cheadle, Black Monday, Nicholas Hoult, The Great, Eugene Levy, Schitt's Creek, Jason Sudeikis, Ted Lasso, Ramy Youssef, Ramy. Benim kazananım Don Cheadle, Black Monday. En iyi mini dizi film adayları: Normal People, The Queen's Gambit, The Undoing, Small Axe, Unorthodox. Benim kazananım The Undoing. En iyi müzik adayları: The Midnight Sky, Tenet, News of the World, Mank, Soul. Benim kazananım Soul. Mini dizi TV filmi kategorisinde en iyi kadın oyuncu adayları: Anya Taylor-Joy, The Queen's Gambit, Shira Haas, Unorthodox, Nicole Kidman, The Undoing, Cate Blanchett, Mrs. America, Daisy Edgar-Jones, Normal People. Benim kazananım Cate Blanchett, Mrs. America. Mini dizi TV filmi kategorisinde en iyi erkek oyuncu adayları: Bryan Cranston, Your Honor, Jeff Daniels, The Comey Rule, Ethan Hawke, The Good Lord Bird, Hugh Grant, The Undoing, Mark Ruffalo, I Know This Much Is True. Benim kazananım Ethan Hawke, The Good Lord Bird. Dizi, mini dizi, TV filmi kategorisinde en iyi yardımcı kadın oyuncu adayları: Gillian Anderson, The Crown, Helena Bonham Carter, The Crown, Julia Garner, Ozark, Annie Murphy, Schitt's Creek, Cynthia Nixon, Ratched. Benim kazananım Helena Bonham Carter, The Crown. Dizi, mini dizi, TV filmi kategorisinde en iyi yardımcı erkek oyuncu adayları: John Boyega, Small Axe, Brendan Gleeson, The Comey Rule, Dan Levy, Schitt's Creek, Jim Parsons, Hollywood, Donald Sutherland, The Undoing. Benim kazananım Donald Sutherland, The Undoing. Bu arada efsane isim Henry Fonda'nın kızı, yine efsane Jane Fonda bu sene onur ödülü alacak. Saydığım filmlerden hangilerini izlediniz? Yorumlara yazın. Ve sizin ödülleriniz benimle farklı mı? 25 kategori saydık ve bu 25'ten kaçı beraber uyuşuyor ya da sizin kazananlarınız kimler? Yorumlarda buluşalım. Evet, ödül törenimizi kırmızı halıdan terk ederken abone olmayı kanala, videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve tabii ki yorum yazmayı unutmayın. Herkesi kocaman öpüyorum. Kocaman sevgilerimi gönderiyorum. Kendinize cici bakın. Benden bugünlük bu kadar. Görüşürüz. Bay bay.